Merhaba arkadaşlar, bu videoda içine girince can dolduran yer yapımını anlatacağım. Örneğin bunun üstüne geldiğimizde can dolsun istiyorum. Bunun üstüne bir nesne çiziyoruz. Bu nesnenin içine girdiğimiz zaman can dolacak. Can dolacak. Nesneyi seçip sağ tuş T to Entity'den Class kısmını Trigger Hard yapıyoruz. Damage kısmına eksili bir değer veriyoruz. Eksi değer ne kadar büyükse o kadar hızlı can dolar. Örneğin elli yazalım. Burada Start Off seçili olursa başlangıçta, e, örneğin düğmeye bağladıysanız düğmeye basmadan çalışmaz. Başlangıçta kapalı olur yani. Bunu seçerseniz de e, başka bir tetikli, tetikleyici yazdıysanız buraya o tetikleyici ile beraber aktif olur. Damage'imizi yazdık. Arkadaşlar bu kadar. Bunun içine girdiğimiz zaman can dolacaktır. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar.